<laughs> Haberciliğin kitabını yazmış bir insan, bir yaşam formu, bir duayen. Sevgili Cenk amcanızla birliktesiniz sevgili izleyiciler.
Gördüğünüz gibi her daim haber böbür yapıştırdım.
Haber böbürü mü attın Cenk'ciğim? Alabilir miyim? Aa, gerçekten tam bir habercisin, duayensin.
Duayen aynı zamanda haberini yaptığım kişiyle aynı takıları kullanmak suretiyle onun kimliğine bürünüp onun bakış açısıyla hayata bakmayı bir kendime şey olarak şey ettim.
Evet. Cenk amcanız haberin içine giren bir insandır. Mabirlikten bu işe başlamış ve sonuçta şimdi nesin Cenk'ciğim? Mabirlikten başla. Hala mabir misin?
Yorumcu şimdi ankormen falan oldum.
<laughs>
Gün geçmiyor ki ilerlemeyeyim.
Evet. Şimdi bu arkadaşımız, yani şimdi sana baktığımızda biz aslında haberin bir miktarını görüyoruz, öyle mi? Biraz sonra yayınlayacağımız haberin bir miktarı mı var şu an?
Evet, <laughs> bir nevi haberin ta kendisine bakıyorsun.
Habere mi bakıyoruz?
Orada haberin görüntüsü var.
<laughs> Evet. Gorsel.
Evet.
Sevgili izleyiciler, yine bir göktaşı olgusuyla karşı karşıyayız. Gökten yağan taşlara biz göktaşı adını veriyoruz, bilmem. Siz de farkında mısınız?
Bu amcamız da bir sürü bulmuş mesela, bakalım.
<laughs> Sen de göktaşı, gökkuşağı bulmuştun Cenk'ciğim geçenlerde, hatırlıyor musun?
Ben de gökkuşağı topluyorum yani <laughs> nerede bulursam alıyorum.
Tebrik ediyorum.
Bu amcamız bak hepsi gökten düştü belli çünkü birbirlerine çok benziyorlar.
Şimdi bir tür oyun oynuyor. Onu alıyor, onun üstüne koyuyor. Onu 3 taş, 9 taş falan gibi.
Go.
<laughs>
<laughs> Göktaşlarıyla Go oynuyor kendisi.
Ya da sevgili mabir dostumuz kendisine bu oyunu oynatıyor. Aa, dondurulmuş bir garpız görüyorum.
Karpuz üzerinde de şeyli var, lime'lı. Bu ne?
Bu da işte yani bu normal her yerde bulabileceği bir granit.
Bu bizim cevher dersinde önümüze koyarlardı bu heksagonal mı, hopsigonal mı, tüttürigonal mı falan gibisinden o derse benziyor.
Çok basit.
İğrenç bir dersti.
<laughs> Çok basit. <laughs> Burada ben bir tane göktaşı görüyorum bu kadar taş arasında canım Cenk'imi.
Şu yumuşamış olan böyle yıvırlak gibi olandan.
Yumuşaması değil, yıvırla. Çünkü o süratle düşüp yanmaya başlayınca sevgili keskin ve bıçkın yüzeylerini kaybetmiş kendisi. Diğerleri tırışka sevgili izleyiciler.
Evet yani atmosferimizde maalesef ne?
Zaten şu dondurma, yani bu kırmızı olan <laughs> bildiğin karpuzlu dondurma.
Senin canın dondurma çekti ondan dolayı. O yakıt, öbürü de zümbürt.
<laughs> Zümbürt mü?
Zümbürt diye düştüğü için.
Ya kırt. Evet.
Güzel yani muhabirimiz yine her zaman olduğu gibi bütün ayrıntıları almış.
Yani muhabirler şöyledir sevgili izleyiciler. Dur bir daha gelmeyelim buraya. Bir kere geldik. Yapabildiğimiz her şekilde haberi süsleyelim ki yayınlasınlar falan gibi bir kafayla giderler.
Evet.
Buna mabir hastalığı denir, Allah kahretmesin.
Muhabir.
Amcamızı da şekilden şekile sokarlar gördüğünüz gibi.
Senin dondurmayla zümbürtü gösteriyor.
Bu da zümbürt falan değil, bildiğin çinklent. Ya da naneli şeker de olabilir Cenk'ciğim.
Amca konuşabilirsin amca.
Evet, şimdi bir şeyler diyecek diye düşünüyorum.
Şimdi ne diyeceğini düşünüyor. Şimdi buna zümbürt diyeyim, bu öbürüne de yakıt falan diyeyim gibisinden.
<laughs> Evet,
İşte tarlaya araziye gitmiştik öyle bir gezmeye.
Aradi.
İşte birisi sera yapalım falan dedi.
Bu arada İHA marka tişörtünü giymiş kendisi sevgili izleyiciler.
Şöyle bakmaya gittik. İşte onlar da işte burada sera olmayacağını falan karar verince geri döndüm.
Evet, üstelik oynuyor böyle.
Ben gelirken orman kestirdiğim bir alan vardı. Oraya doğru böyle gittim. Hani fidanlama var mı böyle bir fide yarışıyor mu diye bakayım diye.
Cenk'ciğim amcamız kime benziyor?
Freddy Krueger.
Casper.
Weinberger.
Hayır, Casper Kruger değil miydi?
Casper Kruger'ın abisi. Bu amcamız demek ki Elm Sokağı'nda çalışıyor ve çeşitli
Sokak kabusu zaten gökten gelen gök taşlarıyla ortaya çıkmış bir kabus değil midir sevgili izleyiciler?
kabus.
Evet, izleyelim bakalım.
Böyle iki düller falandı işte. <clears throat> Havada böyle kapanıktı. Arkama doğru böyle siyah yuvarlak bir şey yuvarlandı. Böyle bir patladı. Döndüm baktım siyah bir taş yanıma doğru geldi.
Önce yuvarlanıyor, sonra patlıyor.
Eğildim baktım şaka mı
Evet, patradı yani patriot dediğimiz
Evet.
<laughs> sisteme gark olmuş amcamız. Yuvarlak bir şeyin arkasına düştüğü, patradığını nasıl anlıyor bir insan? Yani sen anlar mısın mesela arazide giderken?
Birkaç kere yani patlayan bir şey birkaç kere yuvarlanırsa buna patramak deniyor. Yani pat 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 pat.
Hayır tamam, yuvarlanmasını anlarım da yuvarlak bir şeyin patradığını anlıyor amcamız arka tarafta. <laughs> Bir şey patladı kesin bu yuvarlak.
Çünkü ama yuvarlak olmasa birkaç kere yani düşer. Yani eciş bücüş birisi löngürt diye düşer.
Ha.
Lak diye orada kalır. Bak lak, patramak. Bu tarz şeyleri bil.
Ha, bu iş böyledir diyorsun.
Evet.
Bunlar terimler, anladım.
yapıyor diye. Ateş gibi elim yakınca ben Allah Allah tedirgin oldum. Bana bir ateş mi yok diye baktım. Etrafta duman yok, ateş yok, bir şey yok. Baktım bir taş patladı.
Bir daha patramış.
Yan tarafıma ben anladım gökyüzünden falan bir şey düştüğünü. Yürüdüm bir acele acele. Yol tarafına çıktım. Bir tane de orman tarafında cayradı. Ben korkuma çektim zaten.
Bu kez gyro.
<laughs> Çünkü niye? O orman tarafında. Yani tarla tarafında düşenler patrıyor. Orman tarafında düşenler gyro sevgili izleyiciler. Gyro.
Gyroskop vardır biliyorsunuz. Böyle hani döndürünce tabletleri falan o da dönüyor falan ya. Amcamız o tarz bir teknik durumdan bahsediyor. Ne yaptı o, ne oldu? Gyradı gibisinden.
<laughs> Yani <laughs> bir uzman konuşması bu anladığım kadarıyla. Bizim anlamamamız çok normal sevgili
Terminolojik.
Sabah.
izleyiciler.
Ertesi gün işte saat 11 gibi falan gittiğimde işte o yara buraya <clears throat> 9-10 parça taş buldum ben. Orada içeride tarlanın içerisinde çamura saplanmış, çamur içeride falan çıkarttım götürdüm.
Hızlı düşünce tabii gökyüzünden saplanıyor.
İşte bunları ben sonra araştırdım. Değerli olduğunu öğrenince tekrar gittim oraya, oraya ara, buraya ara.
O gün bulamamış, ertesi gün gidince buluyor onları niyeyse.
Aradım oraya ara, buraya ara. İşte bunları da buldum.
Gündüz ya.
Aşağı yukarı 10 kilo falan civarında
Sabah 11'de gitmiş.
Aa,
bunların tamamı. İstanbul'da işte bir arkadaşım vardı işte ona gönderdim bu taşlardan böyle parça parça halinde. 3-4 parça gönderdim. Orada analiz raporu çıkarttırdı. Hatta bunları da bilgilerini bana gönderdiler işte. Göktaş'ın işte bu madenin şeyi analiz raporudur diye. Bir de benim adıma işte evrak dönüp gönderecekler Durmuş Altın adına diye. Koronavirüsünden dolayı evde karantina alınmış.
abimizin adı Durmuş. Onu ben anladım yani konuşmasından. Biraz kendisi teknik tabirler kullandığı için tam anlayamıyoruz sevgili izleyiciler.
Bu numunelerde işte altın madeni ve bunun yanında 10 çeşit işte değerli maden oldu. Yani çok kaliteli bir taş olduklarını işte profesörler analiz raporlarında bana gönderdiler.
Dikkat ederseniz gökyüzünden öyle herhangi bir taş, alelade bir taş değil, en kalitelisinden.
Göktaşının en kalitelisi amcamızın ayağının dibine düşüyor sevgili izleyiciler.
Ama şunu da asla unutmayın. Sadece çürümüş olan meyveler düşer. Yani çürümemişse lap lap patır patır o elmalar kendi kendine düşmüyor.
<laughs> Yani o göktaşı gökte bir işe yarıyor olsaydı ne işi vardı yerde diyorsun.
Evet.
Anladım. Artık işi bitmiş bir taş mıdır?
Şimdi çürümüş diyebiliriz. Zaten renginden de belli.
Bozuk taşlar düş. <laughs>
Elimdeki evraklarda bu var. Kuyumcuyum dedi. Adam 150 bin dolar vereyim dedi. Daha önceki 3 kilo işte bana ver dedi. <clears throat> İşte bir çocuk seçti, genç seçti birisiydi. Ben fazla itimat etmedim. WhatsApp'tan da baktım, resmini görmeyince ben üçkağıtçıdır, tokatçıdır diye kale almadım. Birkaç sene böyle tuttum,
Yani demek ki eğer WhatsApp'ta fotoğraf yoksa, ses genç ses geliyorsa itimat etmeyeceksin, üçkağıtçıdır.
Genç ses geliyorsa tokatçıdır. <laughs> Tokatçı olma ihtimali yüksektir sevgili izleyiciler.
Evet. 150 bin veren o değil mi? Kesin tokatçı.
150 bin veren. Kuyumcu muydu o aynı zamanda?
Kuyumcuyum demiş.
<laughs> Yani biri size kuyumcuyum diyor ve WhatsApp'ında resmi yoksa ve gençse tokatçı olma ihtimali %86 sevgili izleyiciler.
Yani bayağı yüksek.
<laughs>
açınca ben telefonu bile engelleyip attım. Sonra sağ soldan geldi.
Telefonu da engellemiş.
İstanbul'dan, Edirne'den birisi aradı.
Edirne'den.
İşte bunlara kaç para istiyorsun? Ben dedim ki işte daha önceki bulduğum 3 kilo falan. İşte 1,5 trilyon istiyorum dedi bana. Adam bunlara işte 500 milyon liraya alayım. Geleyim paranı da vereyim, hesap yapayım.
Ha, bir dakika, şimdi amcamız o sırada 1,5 trilyon istemiş Edirne'den arayan.
Malları öyle alayım falan
O sırada 10 kilo değil 3 kilo falan var. Onlara 1,5 trilyon istiyor.
1,5 trilyon.
O da 500 veriyor. Bu falan diyor haklı olarak.
Sonra gidip 7 kilo daha buluyor.
Evet.
Bakalım bunların hepsini kaça satacak?
dedi. Ona da işte bu bankada araştırıp bu değerli olduğunu anlayınca işte bedavada ucuz kaptırma, bunlar değerli bir taş deyince ben de öyle dedim, araştıracağım daha erken dedim. Hani onları da vermedim. İlk 3 kilo bulmuştum işte. Onları analiz yaptım böyle değerli olduğunu anlayınca işte tekrar gittim işte oraya ara buraya ara aşağı yukarı 10 kilo falan civarında taş var elimde şu anda.
Uuu.
10 kilo.
10 kilo taş var işte, bunları da koydum
Kesin alınır.
Fiyatı 3'e katladı.
bankaya, kasaya.
4,5 milyon ister bu şimdi sevgili izleyiciler.
Kasada duruyor bankada işte. 3 milyon para istiyorum. İsterse 20 trilyon yapsın.
Yine iyi, 3 milyon.
Benim fazlası gözüm yok. Ben 3 milyon para istiyorum. Adam gelsin alsın. Bunlar işte 2 trilyona, 2 milyon dolara satılır diyen de var. Bedava kaptırma diyen de var. Ben de diyorum adam alsan sat öyle olursa. Ben bankada gelecek adam parayı hesabıma yatıracak. Bu raporları da elinde alıp taşları çekip gidecek. Bitti. 3 milyon para istiyorum.
<laughs> Amcamızın taşları aldıktan sonra çekip gitmesini de sözlerine <laughs> ekledi. Tebrik ediyoruz.
Dolayısıyla biz de bir haberci olarak <clears throat> görevimiz sizlere bu olayı duyurmak. Özellikle pandemi döneminde çok değerlenen gök taşlarından siz de 10 kilo kadar almak istiyorsanız sadece 3 milyon verin. İstiyorsanız 25 trilyona, istiyorsanız 50 trilyona satın.
Satın.
Amcamız karışmıyor sonrasına.
Ben neticeyi söyleyeyim sevgili izleyiciler. Bu taşları bu amcamız satamaz. Kendisinin elinde patlar ve onlar kasaya da dünya kadar maliyet onları kasada tutmak.
Evet.
Bir de o para cebinden çıkar diye düşünüyorum.
Ben de işin içinden biri olarak söyleyeyim. Eğer cebinize nakit 1000 liraya koyup amcanın yanına giderseniz 1000 liraya hepsini alırsınız. O da benden size şey olsun, sır.
Ama peki o 1000 liraya alan dostumuz kârda mıdır? Yani hani gerçekten <laughs> bu taşlar işe yarar mı?
Adam istiyorsa 25,
Bir de yol parası da var amca. Şunu 750'ye bağlayalım falan diyebilirsiniz.
yani 3 milyonu alıp 25 trilyona satmak var. 1000 liraya alıp 25 trilyona satmak var. Kârı sen düşün.
Çok teşekkür ederim. Harika bir hesap yaptın.
Rica ederim.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.